Herkese merhaba. Bugün fidan ekim günümüz. Kışlık fidan nasıl ekilir? Hangi aşamalar gerçekleşir? Onlardan bahsedeceğiz. Bazı yerlerde de yozgunlarımız var. Yani daha önce ekmişiz ve tutmamış. Yine onların tespit edilip ekimi gerçekleşecek bugün. Öncelikle kışlık fidan kullanıyoruz. Anaç tipimiz nasıldır? Onlardan bahsedeceğiz. Ve bu kışlık fidanı ekime nasıl hazırlıyoruz? Yani köklerini nasıl hazırlıyoruz? Onlardan bahsedeceğiz. Herkese iyi seyirler. Fidan hakkında bilgi alabilir miyiz? Anacımız nasıldır?
Evet.
Ne fidanıdır?
Şimdi elimde gördüğünüz bir adet açık köklü kışlık fidandır. Kışlık fidan, bunlar aşılı fidan olarak geçer. Halk arasında Amerikan fidan da denilir. Amerika'da ilk keşfedildiği için, yani bu delice bitkiden alınmış bir adet koldur. Bu kol köklendiriliyor. Aynı zamanda da şuradaki gözler, şunlar gözler, şunlar gözler. Buralara bu gözün aynısından burada da var. Bu göz buradan kesilip çıkartılıyor. Bu gözün olduğu yere sultani üzümün sultaniden alınan göz yapıştırılıyor. Ve bu sultani buradan büyüyor. Yani şu görmüş olduğunuz, şu kabarıklığın üstündeki şu görmüş olduğunuz kol, bu artık sultani üzüm. Bu gövdenin kendisi delice dediğimiz 41B cinsi asmadan, sarmaşıktan, asmadan alınmış olan bir kol. Bu kol artık benim anacım olmuş oluyor. Buraya da bağımın sultani üzümü aşılanıyor ve bu buradan doğan gözler bitkinin kendisini oluşturacaklar. Bu artık sultani çeşidinin anacı haline gelmiş olacak. Tabii buraya kökü neden 41B? Toprağınızda analiz yaptırıyorsunuz. Analiz sonucuna göre size bağcılık araştırma tavsiyede bulunuyor. Diyor ki sizin bağınızın aktif kireci yüksek. O yüzden 41B veya benzeri ürünler tavsiyesinde bulunuyor. Biz bu tavsiyeler içerisinde kendimize daha önceden ektiğimiz bağda da 41B cinsi ekmiştik. Bu anacı bildiğimiz için, tanıdığımız için gene bu anacı tercih ettik. Bağımız Sultani. Buraya Sultani aşılandı. Bize teslim edildi. Şimdi buradaki uyanan gözlerden tele aldığımız zaman bağımız 41B anaçlı Sultani üzüm olmuş olacak.
Evet, şimdi açık köklü kışlık fidanlarımız bize bu şekilde köklü olarak geliyorlar. Şimdi bu köklerin temizlenmesi, yani temizlendikten sonra kesilip kısaltılıp bu hale getirilmesi gerekiyor. Neden bunu köklerini temizliyoruz, bu hale getiriyoruz? Çünkü toprağa gömdüğümüz zaman mevcut kökler kesilip bu hale getirildikten sonra buralardan tekrar yeni kökler uyanacak. Yeni kendi yerinde köklenecek. Bu da bitki için avantaj sağlayacak. Bu yerinde oluşan, yani zemin gömülü olduğu zeminde oluşan yeni kökler ondan sonra artık bizim kalıcı sabit köklerimiz haline gelmiş olacaklar. Bu da diğer bir artı avantaj sağlayacak. Yere uyumlu hale gelen köklerimiz. Şimdi bunu kökleri üzerinde olan fidanın nasıl temizlendiğini, köklerinin kesildiğini göstereceğim. Fidanların en son kısmından çıkan kökten üçer parmak göz mesafesiyle üçer parmak bıraktıktan sonra temizliğini yapıyoruz. Yani kabaca şu şekilde kesiyoruz. Şunları kesiyoruz. Bunları kesip, evet, şu anda fidanımız dikime hazır hale gelmiş oldu.
Şöyle tutabilir miyim? Oradaki köklerle karışıyor da bu tarafa getirebilir misin?
Burada temizliği yapılmış, dikime hazır hale gelen bir adet çubuğumuz var. Şimdi bir tane daha çubuğumuz var. Bunda da burada biraz köklenmesi zayıf gelişmiş. Bunlar çok önemli değil. Zaten yerinde sıfırdan kökleneceği için önümüzdeki bu yaz yeniden kökler oluşturacak. Önümüzdeki kışa da daha sağlam, daha düzgün bir giriş yapacak. Şimdi biz bunun da temizliğini yapacağız. Şöyle üçer parmak uzunluk bıraktığımız zaman yeterli gelecektir. Bu şekilde temizliğini yapmış oluyoruz. Bu da artık dikime hazır hale geldi.
Bunları da evet toprakla karşılaştırabiliriz artık.
Evet, toprakla bunlar kavuşturulabilir artık.
Açık köklü yani kışlık fidanımız nasıl dikiliyor? Şimdi onu gösteriyoruz. Öncelikle dikeceğiniz alanı açmamız gerekiyor.
Şimdi dikeceğimiz alanı önce belirleyeceğiz. Şimdi bizim burası daha önceden dikili, geçen kıştan, daha önceki kıştan dikili olan bir bağımız. Burada tabii bazı fidanlar uyanmıyorlar. Yozgun diyoruz biz bunlara. Yozgunları tespit ediyoruz ve onların yerine yeni fidanlar dikiyoruz. Evet, şimdi fidan dikimi nasıl olur onu göstereceğim ben size. Yerimiz bu şekildeydi. Burada kargımız vardı. Bu kargı bizim işaretimizdi. Aynı zamanda da tele gelirken fidanın sürgünlerine bağlayacağımız yardımcı olacak olan kargı. Bu kargıyı çıkarttık, koyduk kenara. Şimdi yerimiz belli. Fidanı dikmemiz gereken yer belli. Fidanımızı bu şekilde kenara koyduk. Bizim Fidan yerini açmak için şöyle bir aparatımız var. Biz bunu kendimiz yaptırıyoruz demircimize. Boru üzerine ufak tefek modifiyeler yaparak ucu sivridir bunu. Burası ayak basma kısmımız. Burası ayak basma kısmımız. Burası da elle tuttuğumuz kısmımız. Biz bununla deliği açacağız. Ondan sonrasında fidanımızı dikeceğiz. Şöyle gel. Oradan daha rahat gözükecek. Şimdi mevcut yerimize, işaret olan yerimize aparatımızı koyduk. Biz bunu tabii koyduğumuzda yine güvenmiyoruz. İşaret kargımızın olduğu yere güvenmiyoruz. Gözümüzle de fiziki kontrolümüzü yapıyoruz. Yani sıra içerisinde düzgün karşılığı geliyor mu? Aynı zamanda aşağıya doğru sıra karşılığı düzgün geliyor mu diye gözle fiziki kontrolümüzü yapacağız. Her taraftan da düzgün hizaya geliyor ise eğer, ondan sonra delme işlemini gerçekleştireceğiz. Delme işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz? Hafif sağa sola oynatarak bastırıyoruz. Öncelikle yerimizi belirlemiş oluyoruz. Daha sonrasında ayağımızla ufak bir baskı uygulayarak daha hızlı bir şekilde delme işlemi gerçekleştiriyoruz. Hafif yuvarlamanız hem deliği genişletme açısından hem de daha hızlı gitmesi açısından aşağıya doğru size yardımcı olacaktır. Çok fazla güç uygulamanıza gerek yok. Zaten ucu sivri olduğu için aşağıya kolaylıkla gidecektir. Evet. Deliğimiz hemen hemen hazır halde şu anda. Bu aparatı tekrar çıkartıyoruz yerinden. Aparatımızı kenara koyduk. Şimdi fidanımızı koyup ölçü alacağız. Ne ölçüsü? Yükseklik aşağıda mı fidanımız kalıyor, yukarıda mı kalıyor? Onun ölçüsünü alıyoruz. Şimdi fidanımızı Aşağı yukarı toprak seviyesinden, yani fidanımızın aşı kısmını, aşılanmış olan şu kısmını toprak yüzeyinden 3-4 parmak yukarıda bırakmamız her türlü avantaj sağlayacaktır. Ne çok derin olması gerekir ne de çok yüzeysel olması gerekir. Aşağı yukarı ideal kıvamı bu işin 3 parmak veya 4 parmaktır. Yani seviyesine göre. Neden biz bu şekilde yapıyoruz bunu? Çok aşağıda, çok dipte bırakmıyoruz. Çünkü burası büyük bir arazi. Burada sürekli makinelerle iş yapılıyor. Bu makinelerde hızlı veya yavaş giderken fark etmez. Toprak üzerine atmasın diye, yani toprakla bunu örtmesin diye çok aşağıda veya çok yukarıda bırakmıyoruz. Şimdi aldığımız etrafındaki güneş görmüş, yanık olan toprağı dibine serpiştiriyoruz.
Eğer çok kısa gelirse altına tabii biraz daha toprak ilavesi yaparız. Ama bu boyu iyi olduğu için
Tabii bu boy şu anda iyi. Yani ben toprağına az bir şey serpiştirdim. Daha sonra böyle bir düz bir tahta bir aparat, tahta olması avantajlı olur. Çünkü bunu demir aparat yaparsanız köşeleri fidanınızın gövdesini sürtmeden dolayı yakma veya soyma yapabilir. Ama
bir de çok da kalın olursa da hani kökünü de zedeleyebiliyor.
tabii ne çok kalın ne çok ince. İnce olursa da bu sefer hava boşlukları bırakabilir.
Kesebiliyor onlar bazen.
Bu şekilde ufak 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 vurarak kökü mümkün olduğunca fidana değdirmeden kökündeki şeyi toprağa sıkıştırmış oluyoruz. Yine ufak toprak atıyoruz.
Kökünü iyice sıkıştırmamız lazım hava almaması için.
Evet. Yaptığımız temel amaç budur. Yani dibine hava ulaşmamasını sağlayacak şekilde toprağı iyice sıkıştırmak. Şimdi biz bunu tabii ektikten sonra damlama sulama sistemimiz var bizim. Damlama sulama sistemimizi gün sonunda hemen açıp toprağın iyice suyla beraber sıkılaşmasını sağlayacağız. Aynı zamanda da can suyunu vermiş olacağız bitkimize. Bu onu önümüzdeki dönemlerde susuzluktan korumuş olacak. Aynı zamanda toprakta güzel sıkıştığı için kök kısmı hava almamış olacak. Bu şekilde dikim yapılmış oluyor.
Yanına da kargasını koyacağız.
Şimdi yanına da kargısını takıyoruz. Bu sayede fidanımızın hem yeri belli olmuş oluyor. Yarın öbür gün buralardan otlar çıkmaya başladığında fidanımızın yerini rahat belirleyebilmemiz için bu kargı çok işe yarayacak. Daha sonrasında da buradan uyanan, şu gözlerden uyanan filizleri bu kargıya bağlayıp tele alacağız. Kargımızı da toprağımıza batırdık güzelce. Evet, fidan dikimi işlemi kabaca bu şekilde oluyor.
Ekimimiz bitti. Can suyunu da verdikten sonra artık büyümelerini bekliyoruz. Bu aşamada bol sulama yapmaya, toprağın sürekli nemli kalmasına dikkat etmeliyiz. Yine ayrıca zirai danışmanınızla iletişime geçerek yaz boyunca ürefosfat uygulamaları da yapabilirsiniz. Bunlar kök ve bitki büyümesi açısından faydalı olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğaya sevgiyle kalın, bereketiniz bol olsun.